Açıortay teoremine göre altının dokuza oranı x'in üçe oranına eşittir. O halde altı çarpı üç dokuz çarpı x eşitliğinden on sekiz eşittir dokuz x. Her iki tarafı dokuza böldüğümüzde x değeri iki santim olarak ulaşılabilir. Açıortay teoremine göre dokuzun x'e oranı x'in de dörde oranına eşittir diyebiliriz. O halde dokuz çarpı dört x çarpı x eşitliğinden otuz altı eşittir x kare. Buradan da karesi otuz altı olan sayı altıdır. altı santim uzunluğunu A B uzunluğu on birim olarak verilmiş. O halde kalan parça on eksi x olur. Açıortay teoremine göre de sekizin on ikiye oranı için x'in on eksi x'e oranı yazılabilir. Buradan öncelikle dörde bölelim iki, dörde bölelim üç. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç çarpı x eşittir iki çarpı on eksi x eşitliğinden üç x eşittir yirmi eksi iki x elde edilir. Eksi iki x eşitliğin karşı tarafına artı iki x olarak taşıdığımızda beş x yirmi, her iki tarafı beşe bölecek olursak da x değeri dört santim olur. Çevre kırk dokuz olduğuna göre on iki artı on altı yirmi sekiz toplamı olduğundan kırk dokuzdan yirmi sekizi çıkartırsak yirmi bir birim elde edilir. Burası o halde yirmi bir eksi x olur. A D açıortay olduğundan açıortay teoremine göre on ikinin on altıya oranı için x'in yirmi bir eksi x oranı yazabiliriz. dörde böldüğümüzde üç, dörde böldüğümüzde dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. dört x eşittir altmış üç eksi üç x yazılabilir. Eksi üç x eşitliğin karşı tarafını aldığımızda yedi x eşittir altmış üç. Her iki tarafı yediye bölecek olursak da x değeri dokuz santimetre olarak elde edilir. Çevre yirmi sekiz olduğuna göre yirmi bir eksi x birim olur B C uzunluğu. B D açıortay olduğundan açıortay teoremine göre x'in yirmi bir eksi x'e oranı dördün üç oranına eşittir. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç x eşittir seksen dört eksi dört x eşitliğinden eksi dört x'i karşıya aldığımızda yedi x eşittir seksen dört. Her iki tarafı yediye bölecek olursak x değeri on iki santimetre olur. Çevre on beş olduğuna göre kalan parça beş eksi x olmalı. D C açıortay olduğundan açıortay teoremine göre altının dördü oranı x'in beş eksi x oranına eşittir. İçler dışlar yapalım. otuz eksi altı x eşittir dört x eşitliğinden eksi altı x'i karşıya aldığımızda otuz eşittir on x elde edilir. Buradan da x değeri üç santimetre olarak elde edilir. Öncelikle orantısına göre üç parçaya dört parça olarak ifade edelim.
Açıortay olduğundan A D dörde üç oranı diğer kenar içinde geçerlidir. dört T'ye üç T olacaktır. O halde çevreyi topladığımızda yedi P artı yedi T eşittir yirmi sekiz yapar. yediye bölelim her iki tarafı. P artı T dört yapacaktır. B C X ise üç P artı üç T dikkat edilirse, o halde üç parantezinde P artı T yazdığımızda üç çarpı dört on iki santimetre olarak ulaşabiliriz. Dikkat edilirse A D hem diklik hem de açıortay. Bu nedenle A B E üçgeni ikizkenar üçgendir diyebiliriz. O halde A E de sekiz birimdir. Ardından açıortay teoremine göre sekizin altıya oranı on ikinin de x'e oranına eşit olması demektir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak sekiz çarpı x altı çarpı on iki eşitliğinden her iki tarafı dörde bölelim iki, dörde bölelim üç. iki x dikkat edilirse on sekiz diyelim. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde de x değeri dokuz santimetre olarak elde edilir. A E, E D'ye eşit verilmiş. Dikkat edilirse C E hem diklik hem de kenar ortay oldu. Yani A C D üçgeni ikiz kenar üçgendir diyebiliriz. Bu nedenle D C de on iki birimdir. Dolayısıyla açıortay olduğundan C F açıortayı için açıortay teoremi ne göre oran yazabiliriz. on ikinin on iki artı x'e oranı altının sekize oranına eşittir. Dikkat edilirse iki katı iki katı on altı olmalı. Bu nedenle on iki artı x on altı eşitliğinden x dört santimetre olarak elde edebiliriz. A B C üçgenindeki B D açıortayı için oran yazacak olursak sekizin dörde oranı ikiye bir oranıdır. Yani iki kat A B bir kat A D'dir. Benzer şekilde A B D üçgeni içinde bir açıortay oranı yazacak olursak ikinin bire oranı x'in üçe oranına eşittir. Dolayısıyla bir üç olduysa iki altı santimetre olacaktır.
B D C üçgeni için açıortay oranı yazacak olursak ikiye üç oranı var. Dolayısıyla iki kata üç kat diyebiliriz. Büyük üçgende D C açıortayı için oran yazacak olursak da üçün ikiye oranı on ikinin x'e oranına eşittir. Dolayısıyla dört katı dört katı sekiz santimetre olarak üstteki üçgende sekize on iki oranı sekiz kata on iki kat olarak B E ve E D yazabiliriz. Alttaki üçgende yine açıortay oranının sekize on iki oranı x'in altıya oranı olarak düzenleyebiliriz. O halde yarısı yarısı dört santimetre olarak ulaşmış oluruz. dörde beş oranını yerleştirecek olursak A B beş kat, B C dört kat. O halde soldaki üçgende beşe dört oranı A E ve E C için de geçerlidir açıortay teoremine göre. Sağdaki üçgende beşe dört oranı ise E D açıortayına göre x bölü yirmi olmalı. Dolayısıyla beş katı olduğuna göre x de beş katı yirmi beş santimetre olacaktır.